bir, Galatasaray sıfır. İşte gol bir kez daha ekranda. Valencia ortaladı. İbrahimovic. İbrahimovic'in volesi.
Sinan Gümüş beraberliği getiriyor. İlk ciddi atak ortaladı işte pozisyon. Offside yok. İbrahimovic'in tekmesine rağmen Sinan bu kafa vuruşuyla topu ağlara gönderiyor.
iki bir önde Galatasaray. Bruma çok güzel vuruyor uzak köşeye stadında. İşte Bruma'nın golü. Sinan'a verdi, aldı. Çok klas bir vuruş köşeye. bir sıfır geriye düşmüştü Galatasaray İbrahimovic'in golüyle ama. Valencia, Rashford duvar pası, Valencia ortası, gol pozisyonu top ağlarda. Wayne Rooney. Valencia yapmıştı maçın dördüncü dakikasında. Burada da Rooney'e bakın. Rashford'u
Muslera dikkatli. Rooney geliyor, top ağlara gidiyor. Ama yerden sert vurdu Rooney.
Sağında Rashford var. Valencia ortası Fellaini'ye. Bir kafa ve top ağlarda. altı dakikada Valencia bugün üçüncü asistini yapıyor. İlk golde İbrahimovic'e, ikinci golde sağına bıraktı. Carrick'in uzağında top. Carrick şimdi çeviriyor. Bomboş Mata da burada Carrick'e bıraktı. İçeride bomboş, bakın Mata'yı seyrediyor. Galatasaray.